Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, harika bir sebzeli tuzlu kek yapacağız. Bu kek tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kekimizin yapımına öncelikle kuru malzemeleri karıştırarak başlayalım. Karıştırma kabımda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile tam beş buçuk su bardağı un var ve şimdi unun üzerine bir silme tatlı kaşığı karbonat ve bir buçuk paket kabartma tozu ilave ediyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki dört tane yumurtayı alıyorum ve üzerine iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı yağ, beş yüz gram yani yarım kilo yoğurt, bir dolu yemek kaşığı şeker ve bir silme tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra malzemeleri bir iki dakika homojen bir kıvama gelene kadar çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler videoda gördüğünüz gibi güzelce karıştıktan sonra içine iki yüz elli gram beyaz peynir ilave ediyorum ve peynirle beraber de bir iki dakika karıştırıyorum. Daha sonra içine bir sos kasesi kadar çekirdeklerini çıkartarak küçük küçük doğramış olduğum yeşil zeytin ve küçük küçük doğramış olduğum bir tane kapya biber ve bir tutam maydanoz ile bir tutam dereotu ilave ediyorum ve eklemiş olduğum malzemelerle beraber karıştırmaya devam ediyorum. Ve daha sonra çırpma telini bırakıyorum. Şimdi karıştırmış olduğum kuru malzemelerin tamamını ilave ediyorum ve bir spatula ile aşağıdan yukarıya doğru karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra kek harcımız hazır. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir kıvamı var. Bu arada fırınımı alt üst yüz yetmiş derecede fanlı ayarda çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kek harcını sıvı yağ ile yağlamış olduğum fırın tepsisine alıyorum ve eşit bir şekilde yayarak üzerini güzelce düzeltiyorum.
Daha sonra üzerine bolca susam ve çörek otu karışımı serpiyorum ve daha sonra kekimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kek benim fırınımda tam otuz beş dakikada pişti. Fakat yine de kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Evet, keki fırından çıkarttıktan sonra soğumasını bekledim ve şimdi kare dilimler şeklinde keserek servise hazırlıyorum ve daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki yiyen herkesin hayran kaldığı inanılmaz lezzetli, şahane bir tuzlu kek oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz hiç tereddüt etmeden ve bana güvenerek bu keki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.